Burada hükümetin bir tercihi söz konusu. Hükümet açık bir biçimde bizim alın terimizde oluşturulan bütçeyi çocukların açlığını gidermek, sağlıklı beslenmek için değil, ihalelerle, rantlarla ve aynı zamanda hani cemaatlere, tarikatlere ayrılan bütçelerle, bunlarla yapılan protokollerle harcamayı tercih ediyor. Bütçe meselesi bir tercih meselesidir ve biz iktidarın çocuklar için, eğitim için, çocukların açlığı için, beslenmeleri için değil, aslında pek çok farklı alanda bu bütçeyi kullandığını biliyoruz. Sadece müteahhitlere, sadece Diyanet İşleri Başkanlığı eliyle okullara sokulan cemaat ve tarikatlere, sadece Milli Eğitim Bakanlığı'nın protokoller imzalayıp milyonlarca lira ayırdığı çeşitli yandaş dernek ve vakıflara ayrılan bütçeyle bile bu ülkede 9,5 milyon çocuğun her gün bir öğün ücretsiz yemek alabilmesi, bu uygulamanın başlatılabilmesi mümkün. Ama mesele zaten çocuklar için bütçenin olup olmaması meselesi değil. Bunun tercih edilip edilmemesi meselesi bugün.